Çok fazla kalabalık diye değerlendiriyorum.
Afrikalısı geliyor, yabancısı geliyor, hepsi geliyor.
Köprüden geçerken tedirgin oluyorum.
Burası umumiyetle daha sağlıklı, daha temiz burası.
Bu iş olmuyor.
Virüsün yaratıcısından yardım dilemeniz gerek.
Bir tarafta vızır vızır işleyen trafik, diğer tarafta ise toplu taşıma araçlarından inen maskesiz ve maskeli insanlar. Ataköy ile Şirinevler'i ayıran köprüdeyiz. Burada Hayat Eve Sığar'dan baktığımızda Şirinevler'in kalabalık olduğunu ve koronavirüs yükünün fazla olduğunu, Ataköy'ün ise bir o kadar az olduğunu görüyoruz. Biz tam olarak şu anda sınırdayız. Bu köprü koronavirüs yükünü birbirinden ayırıyor. Peki bunun nedeni ne diye sokağa çıktık, soracağız. Ataköy İstanbul'un Bakırköy ilçesine bağlı bir semt. Yaklaşık 47 bin kişinin burada yaşadığı öngörülüyor. Az önce merdivenlerden indik ve arkamda bulunan cadde itibariyle koronavirüs yükü burada azalmaya başlıyor. Peki bunun nedeni maske mi sizce? Şimdi bunun için sokaktayız. Soracağız bakalım Ataköylüler neye dikkat ediyor diye. Efendim, Hayat Eve Sığar uygulamasında Ataköy'de ne kadar az virüs varsa Şirinevler'de o kadar çok var. Sizce Ataköy'de niye bu kadar az?
Buradaki insanlar ve en çoğu daha bilinçli kimseler.
Burası umumiyetle daha sağlıklı, daha temiz burası. Gördüğünüz gibi herkesin burnunda maskesi var ve kesinlikle yakın temas halinde bulunmuyorlar.
Maske takıyorlar ve eldiven takılmıyor, dezenfekte falan kırılıyor.
Çünkü Ataköy'deki insanlar daha bilinçli olduğu için. Çünkü köprünün öbür tarafında bilinçsiz insan olduğu örneği maske takmamakla gösteriyorlar. O yüzden efendim.
Bilinçli insanların yaşadığı yer bura. Her şeye harfiyen uyum sağlıyorlar.
Şirinevler kıpkırmızı. Peki Şirinevler'de niye öyle?
Şirinevler serbest bölge diye düşünüyorum. Ben Taksim gibi düşünüyorum Şirinevleri. Yoğunluğun çok olduğu yer.
Yani kurallara uymayan insan sayısı çok fazla.
Çünkü hiç kimse sosyal mesafeye ya da maske kurallarına uymuyorlar.
Köprüden geçerken tedirgin oluyorum. İnsanlar sosyal mesafeye uymadığı için ben en sağdan gidiyorum.
Kalabalık Şirinevler'de bu iş olmuyor. Hatta ve hatta adamın eli yüzünden burnundan tesadüf ben yanından geçerken beni dövüyor. Bu kadar yakın.
Hoş bir şey, bir görüntü değil. Buradan sesleniyorum, çok rica ediyorum. Maskelerinizi takın.
İstanbul'un Bahçelievler ilçesine bağlı semtinde Şirinevler'deyiz. Burası kalabalıklığıyla biliniyor ve biz köprüden karşıya geçtik. An itibariyle kırmızı bölgedeyiz. Koronavirüs yükünün fazla olduğu bir bölge. Yaklaşık 60 bin kişinin burada yaşadığı düşünülüyor. Biz bu yüzden şimdi yedek maske olarak ikinci bir maskemizi de takacağız koronavirüsten kurtulmak için ve soracağız bakalım Şirinevler halkı neye dikkat ediyor, neye dikkat etmiyor, korona neden onlara uğruyor diye. Şirinevler'de neden koronavirüs yükü çok fazla?
Çünkü kimse salgını ciddiye almıyor. Maskesiz dolaşıyorlar.
Çok fazla kalabalık diye değerlendiriyorum. Ya bir bakın sürekli insanlar iniyor. Ataköy'de o kadar yoğunluk yok. Bu tarafta çok yoğunluk var. Ya ben yoğunluğa bağlıyorum.
Afrikalısı geliyor, yabancısı geliyor, hepsi geliyor. Şirinevler olmuş artık İstanbul'un merkezi olmuş ya. O minibüse biniyoruz. Söylüyoruz ki kardeşim maskeni tak ya. Böyle burun altı yapmayın ya. Burun altı olur mu ya? Maske böyle olur mu şimdi? Yok. Ama ondan sonra böyle yani şey olarak gösterdim, kusura bakma.
Sosyal mesafeyi korumadığı için bu da ondan ona, ondan ona iletişim geçiyor. Virüsten daha büyük Allah var. Eğer Allah'a iman ediyorsanız virüsten korkmanıza gerek yok. Çünkü Allah sizi korur. Virüsün yaratıcısından yardım dilemeniz gerekir.
Biz bugün koronavirüs dedektifliği için sokaklardaydık. Şirinevler ve Ataköy'deki durumu inceledik. Ataköy'de maskeye, mesafeye ve hijyene dikkat edildiğini gördük. Şirinevler'de ise bu durum tam tersiydi. Bu konuda maske, mesafe ve hijyen koronavirüste hayati önem taşıyor. Ancak Şirinevler'de ne yazık ki kimse maske takmıyor, mesafe ve hijyene dikkat etmiyor. Bu konuyla ilgili nerede koronavirüs yükünün fazla olup nerede az olduğuyla ilgili ise Hayat Eve Sığar uygulaması en güzel cevabı veriyor.